Dün malum gündem maddelerinin üzerinde hani Türkiye patinaj yapmaya devam etti. Mesela Enis Berberoğlu'nun davası hani bir yılan hikayesine dönüşmüştü. Mahkeme karar, Anayasa Mahkemesi'nden hak ihlali kararı, geri dönüp dönmeyeceğine ilişkin tartışmalar, birinci derecede mahkemenin yani İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nin o kararda direnmesi, yani Anayasa Mahkemesi'ne meydan okuması ve sonuçta da geldiğimiz noktada Anayasa Mahkemesi'nin geçen hafta gerekçeli kararını açıklamasının ardından o hani adeta bir hukuk dersi vererek hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hem yürütme organına hem mahkemeye hem de bütün siyaset alemine ve tabii bir yandan da Hakimler Savcılar Kurulu'na anayasayı hatırlatması, yani anayasanın amir hükümlerini hatırlatması sonrasında Enis Berberoğlu ile ilgili karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderildi ve dün o karar okunarak Enis Berberoğlu'nun tekrardan İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu olduğu tescillenmiş oldu. Gelecek hafta sanıyorum grup toplantısı ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin sıralarında Enis Berberoğlu da görevine başlamış olacak. Tabii bundan sonra ne olacak? O konuda tartışmalar var. Mahkeme bu kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiği fezleke üzerinde önemli değişiklikler yaparak daha ağır bir cezayla yeniden yargılanacağını, daha doğrusu daha ağır bir ceza talebiyle, ceza istemiyle yargılanabileceğini söyledi. Onun üzerine bu fezleke Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nasıl değerlendirilecek? Dönemin sonu mu beklenecek? Yoksa dönem sonu beklenmeden tekrardan gündeme getirilip oylanıp Enis Berberoğlu'nun dokunulmazlığı kaldırılma yoluna mı gidilecek? Onu bilmiyoruz. Önümüzdeki günler siyasette hani 24 saat çok uzun bir süredir derler ya, önümüzdeki günler bunu gösterecek ama şurası kesin ki sevgili Enis Berberoğlu, sevgili Enis Berberoğlu ifadesini kullanıyorum çünkü 45 yıllık arkadaşımdan söz ediyorum. Okul arkadaşımdan, gazetecilikten, meslektaşımdan, değerli bir dostumdan söz ediyorum. İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu görevine başlamış oldu. Resmen şu anda milletvekili unvanını taşıyor. Dün siyaset bu hadiseyi yoğun bir şekilde, yaygın bir şekilde konuştu. Siyasette başka hadiseler de yaşandı. Hadiseler derken önemli gelişmeler yaşandı. Mesela Halkların Demokratik Partisi heyeti dün de yine Deva Partisi'ne gitti. Yani muhalefet partilerini turluyorlar, onlarla görüşmeler yapıyorlar ve o görüşmelerle ilgili olarak tartışmalar devam etti. Yani işte Halkların Demokratik Partisi bundan sonra hangi partilere gidecek, gitmeyecek meselesi konuşuldu. Dün de Pervin Buldan başkanlığındaki HDP heyeti Deva Partisi'ni ziyaret etti ve özellikle de ağırlıklı olarak önümüzdeki dönemdeki siyasetin gündemindeki tartışmaların gündeme geldiği anlaşılıyor. Dün akşam İki önemli siyasetçi televizyon ekranlarında özel mülakatlarla kamuoyunun karşısındaydı. Bunlardan bir tanesi Sayın Muharrem İnce, Cumhuriyet Halk Partisi'nden geçtiğimiz günlerde istifasını açıklayan ve yeni bir parti kurma hazırlığı içinde olduğunu bildiren Muharrem İnce. Memleket Hareketi isimli bir siyasi oluşumu örgütlemeye çalışıyor Sayın İnce ve daha partiyi kurmadan geçtiğimiz haftalarda Cumhuriyet Halk Partisi'nden 3 sayın milletvekili istifa ederek Muharrem İnce'nin kurması muhtemel partiye gireceklerini açıklamışlardı. Dün de duyduğumuz kadarıyla 3 eski milletvekili Sayın İnce'nin hareketine katılmak üzere partiden istifa etmişler. Muharrem İnce dün akşam Habertürk kanalındaydı. Habertürk'te soruları yanıtladı ve Habertürk'te verdiği mülakatta dün akşam yanlış hatırlamıyorsam Deniz Zeyrek, Nagihan Alçı, Şaban Sevinç vardı. Bir de programın sunucusu Mehmet Akif Ersoy'un sorularını yanıtladı Muharrem İnce. Cumhuriyet Halk Partisi'nden neden istifa ettiğini, geçmişte ya da çok yakın geçmişte diyelim, hemen işte bu Cumhurbaşkanlığı seçimi sırasında ve sonrasında partide söylenenleri, partide savunulanları ya da savunulmayanları o dönemde eleştirdiği hatırlatıldı ama ondan sonra yani o günlerde partiyi bırakıp gitmediği hatırlatıldı. Neden istifa ettiği soruldu. O da gerekçelerini hatırlattı, tekrarladı ve Muharrem İnce ile ilgili olarak da tartışmalar devam ediyor. Yani bundan sonraki şansının ne olacağına ilişkin. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de dün akşam Haber Global'de Candaş Tolga Işık'ın konuğuydu. Orada Meral Akşener son gelişmelere ilişkin, son güncel gelişmelere ilişkin fikirlerini aktardı. Boğaziçi Üniversitesi'nde olan biteni değerlendirdi. Profesör Doktor Melih Bulu'nun bir an önce istifa etmesi ve bu gerilimi sona erdirmesi gerektiğini söyledi. Oradaki öğrencilere de itidal çağrısında bulundu. Oradaki öğrencilerin de dış etkilere açık olmayacak bir şekilde ya da dış etkilerden zarar görmeyecek bir şekilde bu eylemlerini sürdürmeleri telkininde bulundu. Yani hani kampüsün içinde kalmak suretiyle ya da teröristlerin aralarına karışmaması filan dileklerini tekrarladı. Pek çok yerden de öyle dilekler var. Ama tabii siyasetçiler bir şeyi unutuyorlar. Sayın Akşener de şunu unutuyor. Kampüsün içinde kalmak ne demek? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde anayasanın tanıdığı, anayasanın 34. maddesiyle insanlara, bütün vatandaşlara, bu arada üniversite öğrencilerine de tanınan toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı 2911 sayılı yasayla da güvence altına alınmış o hakkı kullanmak neden teröre bulaşmak ya da teröre bulaşma riski taşımak oluyor? Onu bir türlü anlayabilmiş değilim. Yani anayasanın 34. maddesi ve 2911 dilimde tüy bitti anlatmaktan ama bunu ısrarla anlatacağım. Çünkü devlet bunu vatandaşlardan gizlemeye çalışıyor. Sanki bir terör eylemiymiş gibi değerlendiriyorlar. Sokakta çıkıp toplantı ve gösteri yürüyüşü yapmayı ya da bir şeyleri protesto etmeyi ya da İtirazını dile getirmeyi. Şimdi öğrenciler bu haklarını kampüsün dışında kullanırlarsa ne olur? Bir terör eylemi anlamına mı gelir? Asla ve kat'a öyle bir anlama gelmez. Mesela Kadıköy'de, mesela Beşiktaş'ta, mesela Taksim Meydanı'nda, Eminönü Meydanı'nda ya da yurdun herhangi bir meydanında, Kızılay'da, Gündoğan Meydanı'nda herhangi bir yerde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının toplanıp bir kişi, iki kişi, üç kişi, 3000 kişi, 3 milyon kişi toplanıp bir şeylere itiraz etme hakları vardır. Bu anayasal bir haktır. Bu hakkın kullandırılmaması antidemokratik bir uygulamadır. Dolayısıyla öğrencilere efendim siz Boğaziçi Üniversitesi öğrencisisiniz. Dolayısıyla bu hakkınızı, yani itiraz etme hakkınızı sadece o Güney Kampüsün bahçesinde kullanabilirsiniz demek anayasayı inkar etmek demektir. Yasaları inkar etmek demektir. Demokrasiyi inkar etmek demektir. Temel insan haklarını inkar etmek demektir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bu hakkı bütün dünya insanlarına, bu gezegenin insanlarına tanımıştır. Zaten demokratik rejimler de anayasalarında ve yasalarında onlarla uyumlu düzenlemeler yapıp vatandaşlarına mümkün olduğunca geniş özgürlükler tanıdıkları için demokratik ülkeler olarak adlandırırlar. Bu hakları kısıtlayan, bu hakları boğazlayan, bu hakları vatandaşına çok gören rejimler demokratik rejimler değillerdir. Bu da böyle biline. Yani Sayın Akşener'in efendim kampüste kalın, dış etkilere açık olmayın filan demesi bence demokratik hakların kısıtlanmasına yol açabilecek bir tavizdir. Sayın Akşener'in de başka siyasetçilerin de, yani anne babalara da sesleniyoruz, evlatlarınıza sahip çıkın filan diyen başka siyasetçilere de buradan bunu hatırlatmak istiyorum. Dolayısıyla öğrencilerin protesto hakkına yönelik bu tür kısıtlamalara izin vermemek lazım. Şimdi bakın, dün bir hadise daha oldu. Bu da son derece önemli bir uyarı olmalı hepimiz için. Biliyorsunuz ülkenin çeşitli yerlerinden Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin ve akademisyenlerinin gerçekleştirdikleri anti Melih Bulu protestolara, yani Melih Bulu'nun orada haksız yere, liyakatsiz yere durduğu yolundaki protestolara destekler geliyor. Hem bildiriler yayınlıyorlar hem orada burada bir takım eylemler gerçekleştiriyorlar. Dün de İstanbul Üniversitesi ve İstanbul Cerrahpaşa akademisyenleri kalktılar, Beyazıt Meydanı'na gittiler ve orada bir basın açıklaması yapmaya çalıştılar. Şimdi basın açıklamasını Fatih Kaymakamlığı işte efendim işte pandemi koşulları mı ya da neyse bir takım ya da anlık gelişen bir kararla engellemiş. Yani polis orada demiş ki hayır, burada basın açıklaması yapamazsınız, burada toplanamazsınız. Peki Geçtiğimiz haftalarda Anadolu Gençlik Derneği isimli sağcı, dinci görüşlere sahip bir grup öğrencinin orada yaptığı ve kelime-i tevhid yazılı yeşil İslami bayrak açtığı gösteri ne olacak? O gün orada o çocuklara hiçbir şey yapılmadı ve doğru olan oydu zaten. Çünkü o çocuklar Anadolu Gençlik Derneği isimli derneğin üyeleri ya da her kimse o çocuklar, bazıları da fes giymişlerdi, cübbeli filan, sakallı çocuklar. Neyse, onlar da kendi görüşlerini orada açıklamak üzere gittiler. Beyazıt'ta üniversitenin önünde, o tarihi şeyin önünde, yapının önünde bir gösteri yaptılar. Bir açıklama yaptılar, basın açıklaması yaptılar. Onlar da dediler ki biz Boğaziçi Üniversitesi'ndeki çocukları kınıyoruz. Niye? Kabe-i Muazzama'nın resmine saygısızlık ettiler vesaire. Şimdi bu hakkın kullanımını o çocuklara tanıyorsanız dün oraya giden öğretim üyelerine niye tanımıyorsunuz kardeşim? İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne soruyorum. Fatih Kaymakamlığı'na soruyorum buradan. İstanbul Valisi'ne soruyorum. Birine var, ötekine niye yok? Yani Fatih Kaymakamlığı dünün özelinde o olayı bir terör hadisesi ya da yasa dışı bir eylem olarak niye niteliyor? Yani akademisyenlere, İstanbul Üniversitesi'nin hocalarına orada açıklama yapmak, ellerine bir kağıt parçası alıp onu okumak özgürlüğünü niye sağlamıyor da Anadolu Gençlik Derneği'nin sakallı, sarıklı, cübbeli, fesli, efendim kelime-i tevhid bilmem pankartlı öğrencilerine sağlıyor? O öğrencilere yapılan doğrudur. O öğrenciler o özgürlüklerini kullanmalıdır ama herkes de kullanabilmelidir. Bu çifte standardı nasıl izah edecek? Buradan İstanbul Valisi'ne sesleniyorum. Buradan Fatih Kaymakamı'na sesleniyorum. Buradan İstanbul Emniyet Müdürü'ne sesleniyorum ve en önemlisi buradan Sayın İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Bu çifte standardın nedeni ne? Yani sizin hoşunuza giden görüşleri açıklamak üzere basın açıklaması yapanlara özgürlük tanıyacaksınız ama sizin hoşunuza gitmeyen protestoları boğmaya çalışacaksınız. Bunun adı demokrasi değildir. Her zaman söylediğimi bir kez daha tekrarlıyorum. Bakın bıkmadan, yılmadan, usanmadan, üşenmeden tekrarlayacağım. Bunu yapabilirsiniz. Evet, fiilen bunu yapabilme özgürlüğünüz var. Ama bunu yaptığınız takdirde Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerindeki rejimin kimliği tabelasında demokrasi yazmaz. Başka bir şey yazar. Demokratik bir rejim olarak anılabilmek için bunları yapmamanız lazım. Bunlar dışarıda demokrasi liginde, insan hakları liginde, fikir ve düşünce özgürlüğü liginde, basın özgürlüğü liginde hep alt sıralarda yer almamızı, hatta küme düşmemizi yerine sağlar. Bakın orada sıralamalar yapıyorlar. Demokratik ülkeler, yarı demokratik ülkeler, hibrit rejimler, antidemokratik rejimler, faşist rejimler, baskıcı rejimler, istibdat rejimleri filan diye kümeler var. Alt kümelere düşeriz. Düştük, oralardayız. Çıkmamız için bu yanlışlardan vazgeçmeniz lazım.
Başka ne oldu? Dün YÖK Başkanı'nın bir demecini duyduk. Yine bu Boğaziçi'nden hareketle YÖK Başkanı Sayın Yekta Saraç uzun süredir bu konuda konuşmuyordu. Yani herkes konuştu. Trakya Üniversitesi'ndeki o pis ağızlı dekan bile konuştu. Pis ağızlı diyorum çünkü ağzından çıkan kelimeleri, ağzından çıkan lafları işte biz zaten hep abdestli dolaşırız, geliriz bir gece işimizi bitirir gideriz filan gibi demeçler pis ağızlı insanlara yakışan demeçlerdir. İnsanlara diyorum da lafın gelişi demeçlerdir. O demeçleri veren insanlar bile konuştu. Sağdan soldan böyle cartlak pırtlak zortlak sesler çıktı. Ama Yekta Saraç'ın 5 kelime ettiğini duymadık. Nihayet etmiş. Boğaziçi Üniversitelilerin de aralarında bulunduğu işte dekanları, öğretim üyelerini kabul etmiş. Onlarla konuşurken enteresan bir laf ediyor Yekta Saraç Hoca. Diyor ki son günlerde yapılan atamalarda liyakat konusunda dikkate alınması gereken bazı şikayetler var. Onları da dinlemeliyiz diyor. Yani liyakat konusunda dikkate alınması gereken şikayetler derken umarım hani içimizden geçen Sayın Melih Bulu'nun atamasını kastediyordur. Yani bu konunun gözden geçirilmesi, dikkate alınması gerektiğini söylüyordur. Tabii kime söylüyor? O atamayı yapana söylüyor herhalde. O atamayı yapan da yani Sayın Cumhurbaşkanı da kalkıp bunları bir değerlendirecektir diye düşünüyorum. Ama şimdi hani Türkiye öyle bir hale geldi ki bakın son günlerde haberleri okuyoruz. Bugün yaş toplantısı yapılsa kuvvet komutanlarının ya da genelkurmay başkanının filan atanacak askerlerle, generallerle, önemli rütbelere, mevkilere getirilecek askerlerle ilgili bir fikri olmadığı anlaşılıyor. Geçen gün okuduğum bir köşe yazısında mı vardı, nerede vardı? Sayın Deniz Kuvvetleri Komutanı, yanlış hatırlamıyorsam, öyleyse düzeltsinler beni. Yaş toplantısında ekrana verilmiş terfi sırası gelenleri ya da atama sırası gelenleri ben orada gördüm diyor. Şimdi böyle bir şey görülmemiş bir şey. Yani askerler, yani askeri bürokrasinin önemli kademelerindeki insanlar kendi bünyelerindeki yapılacak atamaları, tayinleri, terfileri filan kendileri kararlaştıramıyorlar. Saraydan, Beştepe'den kararlaştırılıyor ve önlerine getiriliyor. Onaylayın, imzalayın deniyor ve sonra da açıklanıyor saray tarafından. Sonra ne oluyor? Anlaşılıyor ki Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın İstihbarat Daire Başkanlığı'na bir FETÖ'cü gelmiş. Adam sonra itirafçı olmuş vesaire, şimdi FETÖ'den soruşturmaya uğramış vesaire. Peki 2020 yılının Türkiye'sinde FETÖ'cüler hala bu kademelere geliyorsa demek ki siz yanlış yapıyorsunuz. Demek ki bir arıza var orada. Şimdi lafı tekrar YÖK'e getireceğim. YÖK Başkanı eğer rektör atamaları, dekan atamaları ya da önemli kademelere, akademik kademelere getirilecek insanlarla ilgili olarak atamaları eğer onlar da aynı komutanlar gibi sarayın listelerinden ya da sarayın açıklamalarından duyuyorlarsa burada bir sıkıntı var demektir. İşte tek adam rejimi, tek adam rejimi diyoruz ya, tam da bu arızadan söz ediyoruz. Sarayın kurulları, sarayın danışmanları tarafından saptanıyor hangi kademeye kimin geleceği. Ondan sonra da ne oluyor? Bütün dünyaya rezil kepaze oluyoruz. Neyi kastediyorum söyleyeyim. Bir önemli kamu bankasının yönetim kuruluna bir güreşçiyi getiriyorsunuz. Ya dünya bize küçük parmağıyla ya da kulak memesiyle ya da dirseğiyle güler beyler, yapmayın. Allah aşkına yapmayın, bu ayıpları işlemeyin. Hamza Yerlikaya'nın ne işi var banka yönetim kurulunda? Üstelik de sahte lise diplomasıyla oralara tırmanmış bir insandan söz ediyoruz. Melih Bulu geçmişinde yığınla intihal şüphesi ya da kuşkuları var. Kalkıyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi'nde efendim doktora tezini orada yapmış filan diye oraya getirmeye çalışıyorsunuz. Yahu bünye istemiyor. Günlerdir insanlar okulun bahçesinde, meydanlarda, sokaklarda, caddelerde haykırıyorlar. Biz istemiyoruz bu rektörü, bizden birisi değil, bize uymuyor diye haykırıyorlar. Çocuklar coplanıyorlar, gazlanıyorlar. Hapse atılıyorlar. Öğretim üyeleri her gün o okulun bahçesinde toplanıp sırtlarını dönüyorlar. Artık alın bu mesajı. Bu mesajı almamakta ısrar ettiğiniz her bir saniye Türkiye'ye zarar veriyor. Türkiye'nin değerlerine zarar veriyor. Akademik değerlerine zarar veriyor. Demokratik değerlerine zarar veriyor. Türkiye'nin saygınlığına zarar veriyor. Vazgeçin bu sevdadan diye bir kez daha haykırıyorum. Ve aşı meselesi, Covid aşısıyla devam ediyoruz. Efendim uygulamasıyla devam ediyoruz. Dün Sağlık Bakanlığı öncelikle sağlık personelinin ikinci doz aşılarını başladı. İşte onlar yapılıyor. Bir yandan da yine öncelik sıralamasına göre gruplar halinde aşılar yapılıyor ve her zamanki ayıbı tekrarlıyoruz. Siyasetçiler ön alıyorlar. Niye arkadaş? Dün sabah burada canlı yayında da sizlere aktardık. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop'un bir demeci vardı. Ayaküstü soru cevap sırasında bir muhabir kardeşimiz sordu orada. Dedi ki ya niye meclis üyelerine, milletvekillerine öncelik tanınıyor? Dedi ki Sayın Mustafa Şentop, efendim onlar siyasetçi ya da milletvekili olduğu için öncelik tanınmıyor. Onlar toplumla çok yakın temasta olan kişiler grubuna, kategorisine girdiği için onlara öncelik tanınıyor. Nitekim işte dün Sayın Bahçeli, tabii o hani belki yaş itibariyle öncelikli grupta ama mesela Sayın Akşener'in yaş itibariyle öncelikli grupta olmadığını biliyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanı da aşısını oldu. Toplumla yakın teması olmak eğer bir kriter, bir kıstassa, toplumla yakın teması olan, yani kalabalıklarla kaynaşan insan grubu dediğinizde başka insanlar da var. Mesela milyonlarca emekçi var.
Siz cumartesi günleri, pazar günleri, yani biz cumartesi, pazar günleri evimizde o pijamamızda keyif çayımızı içerken o insanlar gidiyorlar şantiyelerde çalışıyorlar. Binlerce insan, yüz binlerce insan şantiyelerde dip dibe iş yapıyorlar. Toplu taşıma araçlarını kullanmak zorundalar. Sabahları temizliğe giden insanlar var. Onların niye önceliği yok? Bizim sektörümüzden muhabir arkadaşlarımız, kameraman arkadaşlarımız var. Bütün gün sokaklarda kalabalıkların içinde haber kovalıyorlar. Oturduğu yerden kameraman haber kovalamayacak ki. Oturduğu yerden muhabir haber yapmayacak ki. Onlar da gidiyorlar karda, kışta kalabalıkların içine giriyorlar. Peki gazetecilerin niye önceliği yok? Başka meslek gruplarının, mesela madencilerin son derece riskli koşullar altında özellikle göğüs hastalıklarıyla mücadele eden insanlardan söz ediyoruz. Öğretmenler, bir yandan okulları açmaya çalışıyorsunuz. Bugünden itibaren hızla bütün eğitim ordusunu aşılamanız lazım. Niye yani milletvekilleri bu ayrıcalığa sahip oluyor? Onu anlayabilmiş değilim. Askerler, polisler, güvenlik kuvvetleri bütün gün halkın arasında dolaşıyorlar. Onlar da kalabalıkların içindeler. Bakın gösterilere müdahale eden polisleri görün. 100 kişi, 1000 kişi bir arada böyle birbirlerinin üstüne çullanarak iş yapıyorlar o polisler, askerler. Yapmayın. Bu tür ayrıcalık ifade eden uygulamalara imza attığınız müddetçe devletin saygınlığını zedelediğinizin farkına varın. En tepeden itibaren seslenmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Meclis Başkanı, siyasi parti liderleri oturun, bu önceliği gözden geçirin demek istiyorum. Bir de dün ne oldu? İşte Türkiye Kupası'nda, Ziraat Türkiye Kupası'nda ayıptır söylemesi, Beşiktaş yarı finale çıktı. Konyaspor'u penaltılarla eledi. Dün akşamında spor hadisesi olarak. Evet, şimdi bir de dünden kalan bir hadise daha vardı. Onu da ekranlara getirmek istiyorum. Bir haberimiz de vardı bu konuda ama haber uzun olur diye belki sadece görüntüsünü getiririm. Boğaziçi Üniversitelileri tehdit eden zındıklardan bir tanesi. Zındık diyorum çünkü bu çocuğun yaptığı zındıklık. Ne vakfıydı? TÜGVA mıydı? TÜGVA, Türkiye Gençlik Vakfı üyesiymiş bu çocuk. Bu genç delikanlı böyle elinde silahlarla fotoğraf çektirmeye çok meraklı. İnternette baktım, pek çok öyle fotoğrafları var. Uzun menzilli tüfekler, efendim dürbünlü tüfekler, av tüfekleri, böyle tabancalarla filan. Demiş ki biz gider onların dilini koparırız, ellerini keseriz filan. Bakalım kaç kişi benimle geliyor filan gibi de böyle bir duyuru yayınlamış. Boğaziçi eylemleri nasıl biter biliyor musunuz diyor. Eylemlere katılan kamuoyunu rahatsız eden ve kamuoyu mallarına zarar veren öğrencilerin eğitim hayatına son vermek, devlet memuru gibi işlerden men etmek, eylemlere katılan öğrenci veya sivil hepsinin banka hesaplarına, mal varlıklarına el koymak. Şimdi tamam, bu talepleri geçin bir kenara ama o elinde silahla tehdit etmek ne demek? Şimdi maazallah, bakın buradan Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'ya açıkça çağrımdır.
Duyan iletsin kendisine, Sayın İçişleri Bakanı'na. Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerinden bir tanesi şu pozu verip biz geleceğiz de o rektörü oradan indirmesini biliriz. Ya da biz geleceğiz de o Beyazıt Meydanı'ndaki bize laf uzatan bilmem Anadolu Gençlik Derneği üyelerine sesleniyorum da biz gelir dillerini koparırız filan gibi bir Twitter mesajı yayınlasa maazallah hayatta yapacağı iş değil o çocukların da. Ne yapardınız o çocuklara? Bu sabahın erken saatlerinde o çocuklar evlerinden alınmıştı, kapıları koçbaşlarıyla kırılmıştı ve şu anda emniyette mi, adliyede mi neyse sürüm sürüm süründürüyorlardı ve analarından emdikleri sütü burunlarından getirirlerdi. Şimdi merak ediyorum, bu delikanlıya ne olacak? Bu delikanlının arkasında kim var? O vakfın arkasında kim var? Bu çocuk o cesareti nereden buluyor? Ben size söyleyeyim nereden bulduğunu. Aynı aylar önce bir televizyon stüdyosuna çıkıp bu sefer 50 kişiyi götürürüz, listeyi de yaptık, komşulardan listemiz hazır filan gibilerden ağız dolusu kin ve nefret kusan o hanımefendiden buluyor. Daha önce bir kavanoz içinde mermi fotoğrafı paylaşıp işte bütün bunları harcayacak yerimiz var, biz biliyoruz ne yapacağımızı diyen zındıklardan buluyor. Onlara bir şey olmadığı için bu çocuklar da bu tehditleri savunma hakkını kendilerinde görüyorlar. Şu anda eğer İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu bizi izliyorsa buradan şikayet ediyorum. Bunun gibi tavırlarda bulunanlar şiddeti, nefreti ve terörizmi körükleyen insanlardır. Bunlar hakkında işlem yapacak mısınız? Türkiye Cumhuriyeti'nin savcılarına sesleniyorum. Bu delikanlı hakkında bir şey yapılmayacak mı? Yapılmayacaksa o zaman biz burada kullandığımız tek bir kelime nedeniyle RTÜK tarafından niye cezalandırılıyoruz? Ya da devletin savcıları hemen harekete geçip niye basın savcılığına çağırıp beni ve başka gazeteci arkadaşlarımızı sen niye onu söyledin, sen niye bunu yazdın diye sorgudan geçiriyor. Ya biz söz, fikirden bahsediyoruz. Bu çocuk eline silah almış adam öldürmekten, dil kesmekten, kol koparmaktan söz ediyor. Beyler uyuyor musunuz? Devlete sesleniyorum. En başta Sayın Cumhurbaşkanı'na, İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimlerine, savcılarına sesleniyorum. Silahlı eylem, katliam çağrısında bulunmak ne zamandan beri serbest ve bu çocuğa bir şey yapılacak mı, yapılmayacak mı? Hadi bakalım göreceğiz. Saatlerimiz 11.20.